Diş eti kalınlığı eğer idealde ise o bölgelerde tutucu alanlar oluşur ve ağız hijyeni bozuk olur. Burada da yaygın çürükler oluşabilir. Yanlış planlama yapılmışsa sadece diş eti törpülendiği zaman diş etinde büyümeler, uzamalar tekrar olabiliyor. Ben diş hekimi Hamit Yenikan, Bursa Hospitadent Şubemizde, İstanbul Cevizlibağ Hospitadent Şubemizde hizmet vermekteyim.
Merhabalar hocam. Gummy smile nedir?
Gummy smile hastalarımız güldüğü zaman diş etinin aşırı görünmesidir. Diş etlerimizin bir görünme noktası vardır, seviyesi vardır. Bunun üzerinde diş eti görünen kişilerin bulunduğu tabloya gummy smile deriz. Yani diş eti gülümsemesi.
Diş etinin fazla görünmesinin sebebi nedir?
Yani diş etlerinin fazla görünmesinin en yaygın sebepleri diş boyunun kısa olması diyebiliriz aslında. Dişler yeterince sürmemiş olabilir veya büyüme ve gelişme tamamlanmadan önce gerekli tedavilerin ve önlemlerin alınmamış olması olabilir veya çene ve dudak genişliği dediğimiz yapının orantısız olması.
Gummy smile sadece estetik bir sorun mudur?
Gummy smile'ın sağlık açısından bir sorunu yoktur. Sadece diş etleri kalın olan fenotipi dediğimiz, biyotipi dediğimiz diş eti kalınlığı eğer idealde ise o bölgelerde tutucu alanlar oluşur ve ağız hijyeni bozuk olur. Burada da yaygın çürükler oluşabilir.
Gummy smile için en yaygın çözüm nedir?
Diş eti yüksekliğini ölçümden sonra yapılan yüksekliğine göre çözümler farklıdır burada. Sadece diş eti kesilerek de çözüm üretilebilir. Diş eti aynı zamanda diş etinin altında bulunan çene kemiğimizin yani dişin kökünü saran krest dediğimiz kemiğin törpülenmesi artı devamında daha ileri seviyelerde hem bunlar yapılıp hem de üstüne üst dudak serbestleştirmesi yapılarak gummy smile tedavileri yapılabilir.
Gummy smile tedavisinde hangi uzmanlıklar çalışmaktadır?
Gummy smile tedavinin cerrahi tedavilerini diş eti uzmanlarımız veya çene cerrahisi uzmanlarımız yapabilir. Burada diş etinin belli bir miktar kesilmesi, diş etiyle beraber bir miktar kemiğin törpülenmesi veya bunlara ilaveten de üst dudağın serbestleştirmesi şeklinde cerrahi tedaviler vardır. Buna rağmen ihtiyaç duyuluyorsa dişi görünür boyunun uzatılması için aynı zamanda bunlara lamina, IMEX dediğimiz kaplamalar da yapılabilir. Bu da protez alanına girer.
Gummy smile tedavisi sonrası diş eti eski haline geri döner mi?
Genelde dönmez. Doğru cerrahi yapılırsa bu tablo nüksetmez. Eğer ki tablo yanlış planlama yapılmışsa sadece diş eti törpülendiği zaman diş etinde büyümeler, uzamalar tekrar olabiliyor. Kemikle beraber törpülendiğinde genelde nüks etmiyor.